Gaziantep Üniversitesi Tıp Fakültesi İngilizce ve Türkçe olmak üzere çift programla eğitim vermekte. Fakültemiz altyapısında ölçme değerlendirme laboratuvarları, ileri ve temel simülasyon laboratuvarları ve OSCE laboratuvarları mevcut. Bu laboratuvar altyapılarıyla öğrencilerimizin en iyi şekilde yetişeceklerine inanıyoruz. Öğrencilerimiz ilk 3 yılında anatomi, fizyoloji, histoloji, mikrobiyoloji ve biyokimya laboratuvarlarıyla zenginleştirilmiş temel bilimler eğitimi alacaklar. Son 3 yıllarında ise yani 4. 5. ve 6. sınıfta ise Şahin Bey Uygulama Araştırma Hastanesi'nde her klinikte ayrı ayrı pratik eğitimlerini sürdürecekler. Ayrıca üniversitemiz hastane altyapısında çocuk hastanesi ve onkoloji hastanesi de bulunmakta. 220 akademik personelimiz, öğretim üyemiz ve 400'ün üzerindeki asistanımızla öğrencilerimizin en iyi şekilde yetişmesi için tüm çabamızı sarf ediyoruz. Gaziantep Üniversitesi Tıp Fakültesi olarak yeni gelecek öğrencilerimizi büyük bir heyecanla ve sabırsızlıkla bekliyoruz.